Muhsin Usta. Muhsin Usta. Ramazan'ı gördün mü hiç?
Yok, görmedim.
Hay Allah. Yer yarıldı, içine girdi sanki.
Ne oldu ki?
Dün geceden beri kayıp. Her yere baktım, her yere sordum. Gören bilen yok.
Koca adam. Gelir elbet, endişelenme bu kadar.
Ya başına bir şey geldiyse?
Ne gelecek durup dururken?
Öyle dün gece pek kederliydi. Yalnız başına içti, içti durdu.
Belki Hamza'yı aramaya çıkmıştır.
Yok. Sabah cendermeler geldiğinde yoktu. Ya daha erkenden kayıp. Biri bir şey mi yaptı acaba?
Canım kim ne yapacak? Bir ikiniz didişip durursunuz zaten. Kimseyle dalaşmaz. Kimseyle bir alıp veremediği yok. Endişelenme.
Of Ramazan of.
Lan o ne o? O ne ya? Lan Güllü! Allah mısın lan sen? Ha? Dayımdan kalan mallarını hava mı atıyorsun lan bana?
Evladım sus, böyle konuşma.
Yalan mı söylüyorum Yasin emmi ben ha? Onun çiftliğe geldiği günü hepiniz bilmiyorsunuz mu ha? Şimdi kalkmış dayımın paralarıyla bana hava mı atıyor?
Ramazan, oğlum bir dur etme. Bak kendine eziyet ediyorsun.
Ben canımdan vazgeçtim Seyyar Ana. Ama topraklarımdan vazgeçmem. Onlar bana anamdan kaldı, anamdan. Duyuyorsun değil mi beni Güllü? Duyuyorsun değil mi?
Ya tamam anladık, vazgeçme. Kimse bir şey demiyor. Ama sakin ol, azıcık iki lokma ye ne olur. Sonra yine yaparsın, az dur.
Ya yürü kalk git Gülizar ya. Sen bana ne diyorsun kızım ya? Benim ölmüş anamın topraklarına el koydu bu kadın ya. Ne yeme ya? Yemiyorum ben onun tek lokmasını ya. Lan Güllü, duyuyorsun değil mi beni? Bırakmayacağım lan o toprakları sana.
Yasin ağa, bu kendini öldürecek.
Evladım yapma. Parça parça edeceksin kendini.
Lan Güllü, daha çok beklen çok. Bırakmayacağım o toprakları sana. Yasin emmi, Yasin emmi bak hele. Bunu çöz hele Yasin emmi. Seyran, hadi çözün bunu. Bana bir iyilik mi etmek istiyorsunuz? Kurban olayım kız. Hadi gel bunları çöz. Ya istemiyorum ben yemek yemek. Yasin emmi! Seyran Ana.
Deli bozuktu ama Hamza'nın böyle bir şey yapacağı benim de hiç aklıma gelmezdi.
Aklımıza gelmeyen başımıza geldi işte.
He, şeytana uydu zar.
Serap Hanım. Serap Hanım. Serap Hanım.
Hayırdır Yasin ağa?
Ramazan. Ramazan'ı kurtarın Serap Hanım. Zincirler bileklerine oturdu. Hiçbir şey yemiyor, aç susuz.
Yeter, dur gayrı. Koparacağım bileklerini. Ne olacak bunun sonu?
Ne olacaksa olacak. Ha. Geldin mi Ali Kıran baş kesen? Ha?
Buradan böyle kurtulamazsın. Boşuna uğraşma.
Kurtulurum, kurtulurum. Gerekirse kollarımı kopartırım, gene kurtulurum.
Deli misin sen?
He, deliyim. Bana boşuna Zaloğlu Ramazan demiyorlar Güllü Hanım.
Ben seni dize getirmesini bilirim.
Senin demenle dereler dersine akmıyor.
Bak, davandan vazgeç. Seni serbest bırakayım.
Vazgeçmeyeceğim. Bu can bu bedende oldukça vazgeçmeyeceğim. Göreceğiz bakalım. El mi yaman, bey mi yaman?
Vazgeçmeyeceksin öyle mi?
He, öyle vazgeçmeyeceğim. Güllü Hanım.
Geber o zaman.